Hayat, bir kendini keşfetme yolculuğudur. Tıpkı bir soğanın katmanlarını soymak gibi, gerçekte kim olduğumuzun özüne ulaşmakla ilgilidir. Bu yolculuk, bir varış noktasına ulaşmakla ilgili değildir. Aksine, sürekli keşif ve büyümeyle ilgilidir. Bilinmeyene kucak açmak ve sürece güvenmekle ilgilidir. Yaşadığımız her deneyim, her etkileşim ve karşılaştığımız her zorluk, kendimizi ve çevremizdeki dünyayı anlamamızı şekillendirir. Bu içsel yolculuk cesaret gerektirir. Kırılganlıklarımızla yüzleşmemizi, kusurlarımızı kabul etmemizi ve gerçek benliğimizi kucaklamamızı gerektirir. Olmamız gerektiğini düşündüğümüz kişiden vazgeçip, gerçekten olduğumuz kişinin doluluğuna adım atmakla ilgilidir. Bu kendini keşfetme süreci, yalnız bir çaba değildir. Bizler sosyal varlıklarız, birbirimize bağlıyız ve çevremizdeki dünyadan etkileniyoruz. İlişkilerimiz, deneyimlerimiz ve ait olduğumuz topluluklar, benlik duygumuzu şekillendirmede rol oynar. İçsel yolculuğumuza başladığımızda, hayattaki her şeyin bir amacı olduğunu anlamaya başlarız. İster neşeli, ister acı verici olsun, her deneyim, bütünlüğe giden yolumuzda bir basamak taşı görevi görür. Niyet, eylemlerimizin arkasındaki itici güçtür. Bizi istediğimiz hedefe yönlendiren pusuladır. Net bir niyet olmadan, denizde sürüklenen, hayatın öngörülemeyen akıntıları tarafından savrulan gemilere benzeriz. Niyetlerimizi belirlediğimizde, eylemlerimizi değerlerimiz ve özlemlerimizle uyumlu hale getiririz. Önümüzdeki yol her zaman net olmasa bile, hayatlarımız için bir yol haritası oluştururuz. Niyet bize amaç ve yön verir. Gerçekten önemli olana odaklanmamıza yardımcı olur. Azim, sabır ve disiplin, kendini keşfetme yolculuğunda olmazsa olmaz yoldaşlardır. Azim, zorluklarla karşılaştığımızda bile devam etme kararlılığımızı besler. Sabır, büyümenin zaman aldığını ve yolculuğu kucaklamanın sorun olmadığını hatırlatır. Disiplin, rotada kalmak için ihtiyaç duyduğumuz yapıyı ve tutarlılığı sağlar. Unutmayın, kendini keşfetme yolculuğu bir yarış değildir. Bir maraton koşuyoruz, sprint değil. Yol boyunca kendinize karşı nazik olun ve küçük zaferleri kutlayın. Hayatlarımız sürekli olarak hem iç hem de dış olmak üzere sayısız faktörden etkilenir. Rüzgar gibi dış faktörler bizi farklı yönlere itebilir ve çekebilir. Bunlar arasında toplumsal beklentiler, kültürel normlar, aile dinamikleri ve hatta küresel olaylar yer alabilir. Düşüncelerimiz, duygularımız, inançlarımız ve değerlerimiz gibi iç faktörler de deneyimlerimizi şekillendirir. Bu içsel güçler, bizi ileriye iten veya geride tutan güçlü motivasyon kaynakları olabilir. Tıpkı rüzgarın taşıdığı bir yaprak gibi, kendimizi kolayca bu dış ve iç güçler tarafından sürüklenirken bulabiliriz.
Hayatlarımızın gittiği yön üzerinde çok az kontrolümüz varmış gibi hissedebiliriz. Ancak, bir yaprağın aksine, seçim gücüne sahibiz. Bu etkilere nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Değişim rüzgarları tarafından savrulmayı seçebiliriz ya da onları niyet ve amaçla nasıl yönlendireceğimizi öğrenebiliriz. Vahşi bir atı ehlileştirmeye çalıştığınızı hayal edin. At, hayatınızı etkileyen birçok faktörü temsil eder. Ata herhangi bir beceri veya farkındalık olmadan yaklaşırsanız, sizi muhtemelen sırtından atar ve kendinizi güçsüz ve cesaretsiz hissedersiniz. Atı ehlileştirmek sabır, anlayış ve öğrenme isteği gerektirir. Atın beden dilini okumayı, hareketlerini tahmin etmeyi ve nazik ama kararlı bir rehberlikle yanıt vermeyi öğrenmelisiniz. Aynı şekilde yaşam faktörlerini yönetmek de anlayış gerektirir. Kendi iç dünyamızın, düşüncelerimizin, duygularımızın ve inançlarımızın farkında olmalıyız. Ayrıca deneyimlerimizi şekillendiren dış güçler hakkında da farkındalık geliştirmeliyiz. Bu farkındalığa sahip olduğumuzda, dizginleri ele almaya başlayabiliriz. Değerlerimizle uyumlu ve bizi hedeflerimize yaklaştıran bilinçli seçimler yapmaya başlayabiliriz. Beşinci bölüm, nedeninizi ortaya çıkarmak. Bu etkili faktörleri etkili bir şekilde yönetmek için öncelikle kendi motivasyonlarımızı ve niyetlerimizi anlamalıyız. Bizim için gerçekten ne önemli? Temel değerlerimiz neler? Dünya üzerinde ne tür bir etki bırakmak istiyoruz? Bu soruları düşünmek için biraz zaman ayırın. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve özlemlerinizi yazın. Bu öz düşünme süreci, hayatta netlik ve yön kazanmak için çok önemlidir. Nedenimizi, amacımızı anladığımızda, en derin değerlerimizle uyumlu seçimler yapmaya başlayabiliriz. Zamanımızı ve enerjimizi genel refahımızı destekleyecek şekilde önceliklendirmeye başlayabiliriz. Unutmayın, nedeniniz size özeldir. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmak veya dış beklentileri karşılamaya çalışmakla ilgili değildir. Gerçek benliğinizle bağlantı kurmak ve anlamlı ve tatmin edici hissedilen bir yaşam sürmekle ilgilidir. Altıncı bölüm, Labirentte yol almak. Hayat genellikle kıvrımları, dönüşleri ve çıkmaz sokakları olan bir labirente benzetilir. Sanki sürekli doğru yolu arıyormuşuz gibi, zaman zaman bunaltıcı hissettirebilir. Bu labirentte başarılı bir şekilde yol almak için hem bir haritaya hem de bir pusulaya ihtiyacımız var. Haritamız, dünya hakkındaki anlayışımızı ve içindeki yerimizi temsil eder.
Bilgimiz, becerilerimiz ve deneyimlerimizdir. Öte yandan pusulamız, içsel rehberlik sistemimizi temsil eder. Sezgimiz, değerlerimiz ve amaç duygumuz. Yalnızca haritamıza güvendiğimizde, kendimizi ayrıntılarda kaybolmuş, bize özgü olmayan bir yolu takip ederken bulabiliriz. Öte yandan, yalnızca pusulamıza güvenmek dürtüsel kararlara ve yön eksikliğine yol açabilir. Önemli olan ikisi arasında bir denge bulmaktır. Gerçek benliğimizle uyumlu hissedilen bir yönde ilerlediğimizden emin olmak için pusulamızın fısıltılarını dinlerken, dış dünyada yol almak için haritamızı kullanmamız gerekir. Yedinci bölüm, Özgürlüğe kavuşmak. Birçoğumuz bir meli duygusuyla yaşıyoruz. Bunu yapmalıyız, şunu başarmalıyız. Toplumsal beklentilere, kültürel normlara ve modern yaşamın baskılarına dolaşırız. Bu meli duygusu, bizi özgün bir şekilde yaşamaktan ve gerçek tutkularımızın peşinden koşmaktan alıkoyan modern bir kölelik biçimi olabilir. Bizi dış onay ve kabul arama döngüsünde kapana kısılmış halde tutar. Gerçek özgürlük içeriden gelir. Bu sınırlayıcı inançları tanımak ve onlardan kurtulmayı seçmekle ilgilidir. Başarıyı kendi şartlarımızda tanımlamak ve değerlerimizle uyumlu bir yaşam yaratmakla ilgilidir. Bu özgürleşme süreci zorlu olabilir. Ancak aynı zamanda inanılmaz derecede özgürleştiricidir. Statükoya meydan okumak, konfor alanlarımızın dışına çıkmak ve bilinmeyene kucak açmak cesaret gerektirir. Ancak ödülleri ölçülemez, amaç, anlam ve özgünlükle dolu bir yaşam. sekizinci bölüm. Engelleri basamak taşı olarak görmek. Kendi kendini keşfetme yolculuğunda engellerle karşılaşmamız kaçınılmazdır. Bu engeller, aksilikler, başarısızlıklar, hayal kırıklıkları veya korkular şeklinde olabilir. Bu zorluklarla karşılaştığımızda cesaretimizi kırmak, onları büyüme yolumuzdaki barikatlar olarak görmek kolaydır. Ancak engellerin bizi kırmak için olmadığını hatırlamak önemlidir. Büyüme, direnç ve öğrenme için fırsatlardır. Tıpkı bir kasın direnç antrenmanı ile güçlenmesi gibi, biz de zorlukların üstesinden gelerek içsel gücümüzü geliştiririz. Bakış açımızı değiştirdiğimizde ve engelleri basamak taşları olarak gördüğümüzde, kendimizi yeni olasılıklara açarız. Daha dirençli, becerikli ve uyumlu hale geliriz. Zorluklar karşısında bile nasıl tepki vereceğimizi seçme gücüne sahip olduğumuzu bilerek, bilinmeyene cesaret ve merakla kucak açmayı öğreniriz.
Dokuzuncu bölüm, Öz Ustalık Zinciri. Elinizde metal bir zincir tuttuğunuzu hayal edin. Zincirdeki her halka, hayatınızın farklı bir yönünü temsil eder. Sağlığınız, ilişkileriniz, kariyeriniz, finansal durumunuz, maneviyatınız ve kişisel gelişiminiz. Zincirdeki bir halka zayıf veya kırık olduğunda tüm zinciri zayıflatır. Benzer şekilde, hayatımızın bir alanını ihmal ettiğimizde diğer alanlarda dengesizlikler ve zorluklar yaratabilir. Gerçek öz ustalık, varlığımızın tüm yönlerinin birbirine bağlılığını tanımayı içerir. Düşüncelerimiz, duygularımız, eylemlerimiz ve seçimlerimiz için sorumluluk almakla ilgilidir. Genel refahımızı destekleyen ve dengeli ve tatmin edici hissedilen bir yaşam yaratan bilinçli kararlar vermekle ilgilidir. Zincirdeki her halkayı güçlendirmeye odaklanarak daha dirençli ve tatmin edici bir yaşam yaratırız. Yaptığımız seçimlerin ve bunların kendimiz ve çevremizdeki dünya üzerindeki etkilerinin daha fazla farkına varırız.